Herkese merhabalar dostlar. Bugün drill ve rap üzerine konuşacağım. Daha doğrusu drill ve rap'in kandırıkçılığı tarafına konuşacağım. Bana niye bu işler kandırıkçılık gibi geliyor? Çünkü arkadaşlar, sanatçılıkta yalan söylemek bence olmamalı. En büyük yalanı sanatçı söylerse onun da izleyicileri ve haterları o yalana ortak olur. Sen kimsen, neysen onu söyleyeceksin dayı. Yalancıysan yalancılık yapacaksın. Doğrucuysan doğruculuk yapacaksın. Bu şekilde olmak zorunda. Ha ama genel şartlar bunu desteklemiyorsa, başına bir bela gelecekse, bundan korkuyorsan yalanı da söyleyebilirsin ama en azından hani daha sonradan bu başın beladan ayrıldıktan sonra, sıkıntıdan çıktıktan sonra doğruları söyleyebilirsin. Ha yine bunu da yapmak istemeyebilirler. Ona da evet derim. Yani istemeyen adama bir şey diyemem. Dayı yani istemiyorsa istemiyor. Bana ne? İlla doğruyu söyleyeceksin. Söylemiyorsan şerefsizsin. Bilmem nesin diyemem. Hani öyle bir dünya yok. Adam söylemek istemiyorsa söylemesin. Önemli bir durum da yok. Şimdi kameraya hangi yüze bakıp söylüyorlar mesela ben mafyayım, ben gangsterim, ben favelayım diye. Yani diyemezler abi. Bunu yaşamayan adam anlatamaz. Yaşaması lazım. Bilmesi lazım. Favela nerededir? Brezilya'dadır. Favelalar Brezilya'da başlamıştır. Banliyöler Fransa'da başlamıştır. Gangsterlik Amerika'da başlamıştır. Ondan sonra ne var başka dediğim, yani baya böyle farklı farklı kollar var. Bunlar farklı farklı yerlerde gezip görülecek şeyler. Sen şimdi bunları gezip görüp yaşamadan ben mafyayım, ben gangsterim, ben bilmem neyim diye dolanırsan ben de senin aklını sorgularım. Yaptığın rapi sorgularım, yaptığın drill'i sorgularım. Hayatınla bir alakası yok. Ya yarın bir gün polis çevirse ve bu şarkılardan sorgu yapsa hepsi suçlu bulunacak. Ama hayatlarında bir kere yani olay böyle pislik olaylarda bulunmamışlar. Niye diye sorarsanız çünkü adam şarkıda bunu söylüyor ama gerçek hayatta bunu yaşayacak bir hayatı yok. Evinden çıkmıyor dışarıya. Bilgisayar başında hep beat ayarlıyor. İşte orada işte sallıyorum Almanya'da adam gangster rap yapıyor. Fransa'da banliyö ya da işte mafya rapi yapıyor.
Veya favela rapi yapıyor. Bu da bizim rapçiler de bu drill veya rap, drill rap parçası yapan insanlar da, rapçiler de bunu görüyor. Drillciler de bunu görüyor şu anki yeni başlayanlar. Hepsi aynı şekilde. Aynı beat üzerine yazıyor böyle böyle. Bitti. Yazıp ondan sonra aynı kelimelerle yapıyorlar. Bir özgürlük var mı desen? Yok. Çakmalık var mı desen? Var. Neye yaradı abi? Yaptım. Dinlendi mi? Evet ama baktığın zaman sen küresele iş yapmış olmuyorsun ki aynı şeyleri yaptığın zaman. Yani belki tamam aynı şeylerden bir popülarite kazanılabilir. Ama öyle vurdum boşa gitti yok yani, muhabbetten istifade böyle insanlar bunu yapıyorlar. Ama ben yaptıkları işe saygı duyuyor mu? Evet, belki biraz duyuyor olabilirim ama diğer türlü de şimdi hepsi boktan adam diyemem. Bazıları da tam bize Türkiye'ye uygun rap yapıyorlar. Gangster, mafya temalı rapler yapmıyorlar veya favela tarzı rapler yapmıyorlar. Yaşadıklarını anlatıyorlar. Sokakta kaldılarsa sokakta kaldıklarını anlatıyorlar. Dolandırıldıysalar dolandırıldıklarını anlatıyorlar. Veya küfür yedilerse küfür yediklerini anlatıyorlar. Aldatıldılarsa aldatıldıklarını anlatıyorlar. Bir şekilde anlatıyorlar yani, bir şey anlatıyorlar. Ama doğru olan şeyi de anlatanlar var. Hayatında hiç görmedikleri şeyleri anlatan insanlar da var. Adam silah patlamamış ama silah patladığını söylüyor. Niye? Duymuş ama görmemiş kardeşim. Duymakla görmek bir mi? Göreceksin ki şahit olduğunu söyleyesin. Duyunca şahit olmuş olmazsın. Duyunca duymuş olursun kardeşim. He. Ama bu mantaliteyle de yaklaşılmaz. Rap piyasası budur diyen çok insan varsa tabi olabilir. Hani ama dediğim gibi dostlar, kendi özgün drill parçamızı yapmamız lazım mesela. Benim de kendi özgün drill parçam veya rap parçam olmalı. Kopya veya bir benzeri bulunmamalı. Çünkü bundan dolayı sıkıntı yaşayabilirim. Yani şimdi ben yaşanmamış bir şeyi anlatmamam lazım. Yaşanmış, yaşamış olan adamlara hakaret etmiş olurum. Mesela adam gangster rap yapıyor ama şimdi gangster rap yapan bir Almanla konuştuğunda o adamın hayatını anlatabilirim ama kendi hayatımmış gibi anlatamam. Çünkü niye? Ben yaşamadım o hayatı. O adam yaşamış.
Ya da Türkiye'den bir adamla konuşabilirim bunları yaşamış. Anlattım mı onun gibi anlatmam lazım. O gelsin anlatsın. Öyle bir şey. Ama işte dostlar bu işin içinde hani görünen köy kılavuz istemez. Şöyle bir durum var. Yeni nesil, yeni şey bunu istiyor. Kitle bunu istiyor. Onlar da buna göre yapıyor. Yeni kitle bunu istemese bu da böyle olmaz. Popülariteye uygun içerik üretiliyor ve popülarite de bunu istiyor. Bu bunu getiriyor. Dediğim gibi istenmese bu da olmaz. Ama istendiği için bu oluyor aslında. Ne kadar geri bir o kadar ileri gibi bir şey. Veya ne kadar ileri bir o kadar geri gibi bir şey oluyor yani. Öyle anlatayım size. Her ne olursa olsun boş drama yaratıp ortalığı bozmaya gerek yok. Ha, rap'in veya drill'in olayı bu. Dramalardan zehirleniyoruz. Ama ben dostlar hani rap'i de eleştirdim. Yani rap eleştirim çok var benim. Türkçe rap bok oldu filan. İşte çalıntı rap var mıdır yok mudur bunun üzerine de konuştum ben. Ha, genel şartlarda evet belki çalıntı bir şeyler çok olacak ama dikkatli olmamız lazım. Çalıntı yapmamamız lazım. Çalmamamız lazım. Hak ve haram diye bir şey var. Bunu bilmek lazım. Sen bu işi yapıyorken başka birisi bu işi yaptığında senin hakkına senden izin almadan bu işi yaptığımı çalmış oluyor. Sen ondan çalınca çalmış olmuyor musun? Aynı şeyi başka birine yapıyorsun. Onun ahı dönüp seni yaralayınca da diyorsun ki ben ne yaptım ki? Ben bir şey yapmadım, ben çalmadım. Öyle bir şey yok. Çaldıysan kabulleneceksin. Ki bazı rapçiler daha sonradan veya bazı şu anki drill rapçileri diyeyim ya da drillciler diyeyim, yaptıkları hatayı söylüyorlar. Geri dönüp bakıp ben bunu böyle yaptım, bu böyle oldu. Ben hırsız çaldım maldım diyorlar ama hani farkındaydım bunun böyle olacağını diyen çok insan var. Şimdi dostlar, kitleyi bu şekilde oluşturan bir insan daha sonra kendi orijinalliğine geri dönüp yaptığı zaman veya kendi kafasında olanı yaptığı zaman az izlenir ve az dinlenir. Şu anki rapçiler veya drillciler de bunu istemiyorlar. Sallıyorum adam Almanya'daki rapi veya drill'i alıp yapıyor veya İtalya'dakini yapıyor veya Fransa'dakini yapıyor. Dayı sallıyorum Fransızlardan Ninao diye bir şarkı var dostlar. Onu adam alıp yapıyor. Beat aynı. Sözler aynı.
O zaman tamam, cover yapmak da bir şey ama sen direkt bu benim şarkım, ben bu şarkıdan işte karşı tarafa referans vermem diyorsan o zaman hırsızlık, çalmak oluyor bu. He, referansı vereceksin ki çaldığın veya aldığın belli olsun. Hani referansını vermiyorsan sen kimsin abi? Dostlar, kimsin ki bu referansı vermiyorsun? Kendi hakkın değil, referansı mecbur vereceksin. Olaylı yoldan dolaylı işler yapmayacaksın. Dolandırıcılık yapmayacaksın. Referansı vereceksin. Ben bu şarkıyı Fransız bir rapçiden aldım. Bunun linki, bunun kanalının linki budur. Veya işte beat'i oradan aldım. Bunun linki budur gibi bir şey yapacaksın. Yapmadığın zaman finito. Başına gelmeyen kalmaz. Aynı şekilde yaşanmışı yaşanmış gibi anlatırsan o da yalan olur ve bir nevi referans veremeyeceğin için o da tamamıyla dolandırıcılığa girer, kandırıkçılığa girer. Ha, ama hayatın kendisi zaten kandırıcılık diyecek olanlar var. Ha, ben doğruyu mu yapıyorum? Evet. Ben bu rapçileri, bu tarz rapçileri eleştiriyorum. Drillcileri eleştiriyorum. Niye? Çünkü abi elimizden geldiği kadar bunların değişmesi gerektiğine inanıyorum. Elimizden geldiği kadar da eleştirdiğimiz zaman bu değişecek ve bu kitle de değişecek. Bu kitle, kanser kitle değişip daha iyi bir beyinsel bir kitleye dönecek. Kendilerini fark etmeyen insanlar yüzünden rap veya drill olayı bu şekilde nüksetti bize. Kimisi kadınları aşağıladı, kimisi içkiyi övdü, kimisi otu övdü, kimisi mafyayı övdü, kimisi illegal, bütün illegali övdü. Ondan sonra ne oldu abi? Başına gelmeyen kalmadı. İllegali övmeyi bıraktılar şu anda da. Korkmasalar yine yapacaklar. Az korku salgılanması lazım ki yapmamalı lazım. Bizim rap veya drill kitlesi bunu anlamıyor dostlar. Geri zekalı oldukları için bunu çözemiyorlar. Seven adama ben geri zekalı demiyorum ama adam bunu yapmıyorsa niye yapmıyorsun diye zorlamana gerek yok. Yaptığında dava yiyecek çünkü. Kötülük, kötü örnek davası yiyebilir. Çünkü sen belki kötü etkilenmiyor olabilirsin. Belki sigaradan veya içkiden kötü etkilenmiyor olabilirsin ailenden kaynaklı. Ama başka bir insan bundan kötü etkileniyor olacağı için bundan dava yiyecek rapçiler de var. Veya drillciler de var. O yüzden yapmıyorlar. Yapmayınca da zorluyorlar dostlar. Niye yapmıyorsun sen işte, korkak mısın, bilmem ne misin?
Yani zengin olan için sıkıntı yok. Adam parayı verir çıkar. Sıkıntı yok da fakir olan için ödenek yok. Bir yanda destek yok, gidiyor. Yani o yüzden üzgünüm ama ben şimdi mesela yaşamadığımı anlatsam kendimi şey hissederim dostlar. Aşağılık demeyeyim de kandırmış böyle, hem kendimi kendime kandırmış bir insan gibi yaşamak zorunda kalırım. Hem de sizi kandırmış bir insan olarak kalırım. Mesela zamanında bu yeni tarz drill veya rap çıktığında Alper Er Özer diye bir tane reis vardı. Ne oldu abi? Artık sokaktayız bilmem neyiz diye şarkı yaptı. Yine yapmaya devam ediyordur. Bilmiyorum yapıyor mudur ama tahminen söylüyorum. Yapmıyorsa da yapmıyordur, bilemem. Parayı vurup kaçmıştır. Ama şimdi bu yaşamayan bir insan, sokakta yaşamamış, sokak şartlarını bilmeyen bir insan kalkıp götünü evinde oturup, götünün üstünde evde oturup 70 saat oyun oynayıp, affedersin kalkmadan 70 saat oyun oynayıp sokakta yaşamayı bilmeyen bir adam, sokakta yaşıyorum o kadar mükemmelim ki diyemez ki, zaten sokakta yaşayan adamın mükemmeliyetçiliği yoktur. İllegalitesi çoktur. İçki de içer, alkol de içer, sigara da içer, kötü işlere de bulaşır. Mafyada bulaşır. Banliyölere de girer. Öyle söyleyeyim. Yani anlattıklarını yaşamayan insanlar bu işi yapmasınlar mesela. Dark rap yapıyorsan dark rap'e göre yaşaman lazım. Yaşadıklarını anlatman lazım. Yaşamadıklarını değil. Yaşamadıklarını anlatıyorsan sen yalancı bir duruma düşüyorsun. Yalancılıktan da para kazanınca boğazından geçmemesi gerekiyor. Ama rahatça geçiyor bu tür insanların işte. O yüzden sıkıntı oluyor. Dostlar. Hani görüşmek üzere. Bay bay. Like atıp yorum atmayı unutmayınız. Videoyu beğendiyseniz beğenip paylaşmayı unutmayınız. Görüşürüz.